Danimarka'dan Sunay. İyi akşamlar arkadaşlar. Size buradaki eğlence hayatını göstermek istiyorum. Konser alanındayım. Ve bunlar seyyar tuvaletler. Seyyar tuvaletler şu anda sıra bekleniyor. Bakın. Biranın çok fazla <laughs> tüketildiği bir ülkede kırmızı olanlar şu anda kapalı. Yani içerisi dolu. Ve içerisi bildiğiniz tuvalet, su, tuvalet kağıdı, e, ihtiyaçları var. Mesela şimdi bir tanesini bekleyelim. Kırmızıdan yeşil yanacak. Ve bayan erkek aynı tuvalete giriyor. Tabii tek kişiler. Bakın şu anda yeşil oldu. Bak üstteki ışığa bakın. Yeşil. Şu anda yeşil. Ve içeriye birisi girdiğinde, kapıyı kapattığında, buyurun. Mesela kırmızı oldu. Gö- görebiliyor musunuz? Mesela kızlar ve erkekler, bayanlar erkekler aynı tuvalette. Ve böyle bir durum. Aha. Polis olayı. Burayı polis kapatmış. Aha, bombaya bak. Evet. Neyse orayı çekmeyelim. Saygılar, sevgiler, iyi geceler.